Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzelliğin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Yazlık harika bir ayakkabı. Gelin ayakkabısı olarak da kullanabilirsiniz. Rahatlığı tartışılmaz. Ayakkabımızın yapımına hemen başlıyorum. Arkadaşlar malzemelerimiz içliğiyle birlikte böyle bir taban. Dilerseniz e, içliğiyle birlikte de örebilirsiniz. E, öncelikle içlik kısmını tığlayabilirsiniz. Daha sonra tabanı tığladıktan sonra birlikte ekleyerek çalışmanıza devam edebilirsiniz. Ben tekinin içini tığlamadım, yapıştırma yaptım. O yüzden bunu da yapıştırma olarak uygulayacağım. Tabanlığımızı tanıttıktan sonra şimdi kullandığım tığ altı numara bir nokta kırk milim. İpim e, polyester. Arkadaşlar böyle bir e, ben bunu bobin olarak aldım. Ve e, bu şekilde küçük küçük sararak kullanıyorum. Daha uygun olarak geldi bana. Daha uygun oluyor. Tüm bobin olarak iki kilo üç kiloluk bir bobin almıştım. Bu şekilde kullanıyorum. E, dilerseniz bu şekilde floş ipte on sekiz katlı floş ipte kullanabilirsiniz. E, malzemeleri temin ettiğim yerleri sorarsanız e, zaten yorumlara yazacağım. Açıklama kısmına da ekleyeceğim. Bu şekilde on sekiz katlı floş da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bobin olarak aldım ve bu şekilde sardım. Kalınlığı hemen hemen aynı. Hemen çalışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. Tabanımı deliksiz almıştım arkadaşlar. Şöyle sekiz milim aralıklarla işaretledim ve sekiz milim aralıklarla deldim. E, kemer delme pensesi kullanıyoruz tabi delme konusunda. Ben kemer delme pensesi kullanıyorum. Daha sağlıklı oluyor, daha iyi oluyor diye düşünüyorum. Biz kullanan arkadaşlarımız var. Ben biz kullanmadım. Hemen çalışmamıza başlıyoruz. Öncelikle tabanımızı tığlayarak başlayalım. Şöyle yandan şu e, bu ayakkabıda göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle e, tığladıktan sonra üzerine böyle bir ayrı parça ördüm. Parça derken birlikte ördüm arkadaşlar ben. Gördüğünüz gibi kurşun kalem izlerimiz bir altta var. Ee, Tığladığım kısım burada. E, farklılık katmak için böyle bir çalışma yaptım. Dilerseniz bu kısmı ben boncuklarla süsledim. Siz taşlarla süsleyebilirsiniz. Bunu da hatırlatma sebebim tığlanmış gibi gözükmüyor. O yüzden onu göstermek istedim size. Şöyle bir düğüm atayım öncelikle. Ve tabanımızı tığlamaya başlayalım. Hemen yanındaki yuvaya sık iğne ile tığlıyoruz arkadaşlar. bir, iki. Her yuvaya iki adet sık iğne batıyoruz. Şöyle batalım. Her yuvaya bir, bu ikinci, iki adet sık, sık iğne batarak tabanımızı tığlayalım arkadaşlar. Bu şekilde çevirelim. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Bir sıra sık iğne ördüm. Taban tığlamamızı tamamladık. Burada ilk e, battığım sık iğne bir sık iğneydi. Aynı yuvaya bir tane daha batıyorum. İki sık iğnemiz oluşuyor burada. Ve burada eklememi yapıyorum. Şöyle bir zincir ile hemen bir üst sıraya geçiyorum. Üzerine iki sıra sık iğne öreceğiz arkadaşlar. İki sıra sık iğne ördükten sonra bu parçamızı öreceğiz. Her yuvaya iki adet sık iğne battım. Bu tabanlarımız e, keçi tabanı gibi değil arkadaşlar.
İplerimiz de zaten orada kullandığımız ipler gibi değil. O yüzden her yuvaya iki adet sık iğne batarak artırma eksiltme yapmadan olduğu gibi iki sık iğne ile örüyoruz. Sık iğnemizi devam edelim. Üzerinden iki sıra sık iğnemizi geçelim arkadaşlar. Her yuvaya bir sık iğne batarak. Bu şekilde devam edelim. Bir sıra sık iğnemizi tamamladım arkadaşlar. Şöyle burada bir ekleme yapıyorum. Kaydırma işlemi ile tığımdan geçiriyorum. Ee, ikinci sırasını bu parçayı ördükten sonra ördüğümü fark ettim arkadaşlar. Siz de ayakkabı örerken iki, e, iki teki aynı anda örerseniz daha iyi olur. Unutma ihtimaliniz olmaz sayılarını ve işlemlerini. Şimdi burada tığımla kaydırma yaparak eklememi yaptım başlangıç noktasına. Şöyle bir altta e, ilk sık iğneyi yaptığımız kısım var. Görüyorsunuz. Buradan ipimi alacağım arkadaşlar. İpimi kopartmadan devam edeceğim. Alıyorum. Kaydırma işlemi yaparak bir alt sıraya geçmiş oluyorum. Şimdi sık iğne ile bir alttaki tabana ördüğümüz, e, tığladığımız sık iğne arasındaki yuvalara kaydırma işlemi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Her yuvaya batıyoruz. Ve bu kaydırma işlemi yaptığımız yuvalardan devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle yakın göstereyim.
Bu şekilde kaydırma yaparak etrafını çevirelim arkadaşlar. Ee, şu başlangıç noktamız zaten alt parçayı ördüğümüzde ve üstüne bir sıra sık iğne ördüğümüzde kaybolacaktır. İpimizi koparmadan devam ediyoruz. Her yuvaya bir batarak kaydırma işlemimizi yapalım arkadaşlar. Bu şekilde. Ve etrafını çevirip gelelim. Evet arkadaşlar, kaydırma işlemimizi tamamladık. Ve burada ipimi içeriye alacağım. İç kısma. Ve ipimi burada sıkılayarak kesiyorum. Polyester olduğu için takılmalar olacaktır arkadaşlar tığımıza. Biraz zorlanabilirsiniz ama şahane bir güzellik ortaya çıkacaktır. Ee, ipimizin ucunu yakarak daha sonra gizleyeceğiz arkadaşlar. Yakma sebebimiz de e, naylon iplikler, polyesterler biliyorsunuz açılma yapıyor uç kısımları bu şekilde. Yakarak gizleyelim. Ee, şimdi kaydırma işlemimizi yaptık arkadaşlar. Kaydırma işleminden sonra şöyle kaydırdığımız ilmeklere e, ben iki ilmeği birlikte aldım arkadaşlar. Dilerseniz tek ilmek de alabilirsiniz. Ben iki ilmeği birlikte aldım. Çünkü bu kaydırmayı bu kısmı yapmak için, örmek için bu kaydırmayı yaptım. Onun için de iki ilmeği birlikte daha sağlam olsun diye düşünerek birlikte alıyorum. Şöyle bir zincirle sabitleyelim ve Kaydırdığımız ilmeklere bıraktığımız ipimizi aradan yürütüyoruz. Sık iğne yaparak devam edelim arkadaşlar. Kaydırma yaptığımız her ilmeğe bir sık iğne batalım. Dediğim gibi dilerseniz tek kanadı da kaydırma işlemimizin tek kanadını da çalışabilirsiniz. Bu şekilde bütün kaydırmaları sık iğne ile çevirelim arkadaşlar. Şöyle yakın göstermek istiyorum. Anlaşılsın diye. Artırma eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, tabanımızın üzerine tam olarak oturacaktır. Bu yüzden her yuvaya olduğu gibi sık iğne örerek devam edelim. Zaten havası orada. <laughs> Tabanın üzerine tam olarak oturması güzelliği orada.
Net bir şekilde gösterebilmek için yavaş yavaş örüyorum. Bu şekilde tüm kaydırmaların üzerine sık iğne örerek ilk başladığımız kısma kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sık iğnemizi örerek sıramızı tamamladık. Son sık iğnemi örüyorum. Ve ilk ördüğüm sık iğnenin tepesine batarak ekliyorum arkadaşlar. Şöyle kaydırma yaparak ekleyelim. Bir zincir ile bir sonraki sıraya çıkalım. Hemen önündeki yuvaya tekrar sık iğnelerimizi devam edelim. Yanlışlıkla tek ilmeğine batmışım arkadaşlar. Söktüm ve yeniden şöyle kaydırmanın üzerine ördüğümüz sık iğnelerin üzerine tekrar sık iğne örerek devam ediyoruz. İkinci sıra sık iğnemizi bu şekilde örelim arkadaşlar. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, sık iğnemizin üçüncü sıramızdayız. Şöyle üçüncü sıradayız arkadaşlar. Toplamda altı sıra sık iğne örüyoruz bu kısma. altı sıra sık iğneden sonra tekrar birlikte olacağız arkadaşlar. Taban ayarlamamız ve çalışmamız budur. altı sıra sonra tekrar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Ee, videomun devamı için ve bu tür videolar için kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. altı sıra sık iğne örüyoruz ve bir sonraki bölümde buluşuyoruz.